Merhaba, şöyle bir düşünsenize. Annelerimiz, babalarımız bizim yaşımızdayken acaba neler oynardı? Gelin arkadaşlarımız Asya ve Robi ile geçmişe doğru süper eğlenceli bir yolculuğa çıkalım ve bu sorunun cevabını hep beraber bulalım. İşte bakın, bu meraklı arkadaşımız Asya. Ama galiba canı biraz sıkkın, ne dersiniz? Çünkü aklında çok önemli bir soru var. Acaba annemle babam hani etrafta ne tablet ne de telefon varken çocukken nasıl eğleniyorlardı? İşte bütün macera bu küçücük ama aslında kocaman soruyla başladı. Bazen en harika keşifler böyle ufak bir merak kıvılcımıyla ateşlenir. Asya farkında olmadan geçmişin sırlarla dolu kapısını aralamak üzereydi. Ve tam da o sırada sahneye kim çıkıyor derseniz, tabii ki Asya'nın en yakın dostu süper zeki robot Robi. Asya'nın bu merakını görünce hemen geçmiş veri bankasını devreye sokuyor. Bakalım o bankadan ne hazineler çıkacak? Robi, Asya'ya çok önemli bir şey anlatıyor. Diyor ki, bu oyunlar sadece koşup zıplamaktan ibaret değil Asya. Onlar bizim kültürümüzün, yani bizi biz yapan o güzelim hikayelerin en değerli parçalarından biri. O zaman hazır mıyız? Robi'nin veri bankasının kapağını şöyle bir aralıyoruz. Bakalım eskiden oyunlar nasılmış? Sokaklar ne tür seslerle çınlarmış? Cevaplar geliyor. Geleneksel oyunlar aslında bizim kültürel mirasımız demek. Tıpkı dedemizden kalma, içi anılarla, neşeyle dolu eski bir sandık gibi düşünün. İşte bu oyunlar geçmişle aramızda sıcacık, kocaman bir köprü kuruyor. Şimdi sıkı durun bakalım. Robi bir zamanlar sokakları şenlik alanına çeviren o unutulmaz oyunları bir bir saymaya başlıyor. Hangileri size tanıdık gelecek çok merak ediyorum. Vay canına, listeye bakın. Aşık oyunu, beş taş, körebe. Düşünsenize, körebede gözleriniz bağlı bir şekilde arkadaşlarınızı sadece seslerinden tanımaya çalışıyorsunuz. Ne kadar heyecanlı. İşte o zamanlar sokaklar böyle neşeli kahkahalarla dolup taşardı. Durun durun, macera daha bitmedi. Mendil kapmacadaki o nefes kesen anı bir hayal edin. Hakem mendili bıraktığı an en hızlı kim olacak? Ya da saklambaçta sobelemek için kalbinizin güm güm atması. Bu oyunlar sadece eğlendirmiyor, aynı zamanda bizi daha hızlı ve daha zeki yapıyordu. Bu oyunların en güzel yanlarından biri de o neşeli tekerlemeleriydi, değil mi? Mesela Bezirgenbaşı oyununda bütün çocuklar bir ağızdan şöyle bağırırdı. Aç kapıyı bezirgenbaşı, bezirgenbaşı. Bu sesler tüm mahalleyi sarar, oyuna bambaşka bir ruh katardı. Peki o günlerin oyunlarıyla şimdikiler arasında ne gibi farklar var? İşte Robi'nin bu konudaki analizi aradaki o büyük değişimi gözler önüne seriyor.
Aradaki farka bakar mısınız? Ne kadar net, değil mi? Eskiden oyunlar sokaktaydı, arkadaşlarla omuz omuzaydı ve en kıymetli oyuncak neydi biliyor musunuz? Hayal gücüydü. Şimdi ise oyunlar daha çok evlerin içinde, ekranların karşısında ve çoğunlukla tek başımıza oynanıyor. Robi'nin anlattıklarını duyunca Asya'nın gözleri parladı. Meğer bu eski oyunlar ne kadar da keyifliymiş. Hemen aklından geçirdi. Arkadaşlarımı toplayıp dışarı çıkmalı, doyasıya koşturup saklambaç oynamalıyım. Peki bütün bu yolculuktan çıkarmamız gereken en önemli sonuç ne? Aslında çok basit. Geçmişi keşfetmek aslında bir nevi kendimizi keşfetmektir. İşte sosyal bilgiler dersi tam da bu yüzden bu kadar önemli ve keyifli. Bize sadece tarihi olayları değil, aynı zamanda kültürümüzü, o neşeli oyunlarımızı, yani bizi biz yapan her şeyi öğretir. Unutmayın, geçmişini öğrenen bugününü daha iyi anlar. Şimdi görev sırası sizde. Hadi bu harika soruyu hemen ailenizdeki büyüklere sorun. Sen çocukken en çok hangi oyunu severdin? Kim bilir size anlatacakları hikayelerle belki de yepyeni maceraların kapısını aralarsınız. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.